Konuşabilecek durumda mısın?
Aa, Suzan mı arıyor? Ey ver canım konuşayım hay Allah.
E, yalnız bak hani sen bana bir şey anlatacaktın unuttuğumu sanma.
Eh, Tamam canım unutmadım anlatacağım. Ah, efendim hayatım.
Aa Betüş'cüm ne haber? Ay kız mahalle kafeden ayrıldığımdan beri meraktan çatladım ayol. Alışverişi çabuk bitireyim diye markette ne varsa topladım geldim. Ev pazar yeri gibi oldu. <laughs> Kız ne yaptın? Şu seni beğenen adamı Sadık Bey anlattın mı?
Ah, Suzancığım, ay çok alemsin yani. Şey, e, bunu sormak için aradım benim canım. Yok daha anlatamadım, anlatacağım canım birazdan.
Ay vallahi Betüş'cüğüm. Öncelikle seni dürüstlüğün için tebrik etmek istiyorum arkadaşım. Ayol adamın teki beni beğenecek. Adam da adam olacak hani. Ve ben bunu kocama anlatacağım öyle mi? Yok ayol yok olacak şey değil. Ben bunu bir sır gibi kendime saklardım. Hiç kimselere anlatamazdım.
Aa, e, Suzancığım, telefonun şarjı bitiyor canım. Sonra konuşabilir miyiz?
Hı. Peki affedersin. Yani şey ben senin iyiliğin için arkadaşım yoksa yani beni ne ilgilendirebilir? Sadece duygularım peki olsun. Evet, yani saatler olsun sana iyi akşamlar.
Ay, tamam, hoşça kal.
Bozuyor böyle lakadını. Ay.
Ne geveze kadın, canım zamansız zamansız arıyor. Dur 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 dur. Yanında çalıştıracak başka birini bulsam bir dakika tutmam seni yanımda.
Aman ne dağınık şey. Onları da burada bırak. Bitti mi özel görüşmen?
Bitti.
Kimdi?
Arkadaşım.
Ha.
Merhabalar. Aa döndün mü Suzan?
Senden gizli biriyle görüşüyor.
Ne? Kimmiş bakayım o?
Anne sen ne bakıyorsun buna be? Betüş'le konuşuyorduk.
Yanımdan konuşmadı, geçti içeriden konuştu.
Evvela. Ne yani? Ben arkadaşımla özel bir şey konuşamaz mıyım?
Suzan.
Ay Avni üstüme gelme. Belki arkadaşımla aramda özel bir şey, senin bilmeni istemediği bir şey söyleyemem.
Niye söyleyemezmişsin?
Çünkü sır.
Öyle mi?
Evet. Sen bütün günlerdeydin.
Söyleyemem.
Neden?
Sır.
Bana bak. Sen bana misilleme mi diyorsun aklı sıra ha? O torbada ne var?
Gösteremem sır dedim ya.
Aa! Bana bak. Senin hayatında bir kadın varsa parçalarım.
Evet güzel kızım. Böylece Yavuz meselesini halletmiş olduk. Yarın sabah uyandığında o sana güvenen, o seni çok seven yakışıklı kocan geri gelmiş olacak.
Ay çok sağ ol Perihan teyzeciğim.
Bir şey değil hayatım dur ama dur. Daha işimiz bitmedi. Şimdi sıra senin o yumurcakta. Uslu bir kız olana kadar Perihan teyzesi bir süreliğine onun sihirlerini ondan ödünç alacak ki Yavuz'a karşı seni zor durumda bırakmasın. Nerede o?
Annem de.
Aa neden?
E, biz şey Yavuz'la tartışınca da...
Anlıyorum o zaman ben annenin şatosunda onun sihirlerini geri alırım. Hem bu arada da Dudu'yu bir kontrol etmiş olurum hayatım.
E, söyle ona o da geri gelsin. Geç oldu.
Ay tamam hiç merak etme. Ah bu arada.
Aa, bu ne?
Seni korusun diye küçücük bir sihir.
Yavuz'unkinden mi?
Evet Yavuz'unkinden. Olur ha annen yeni bir sihir teşebbüsünde bulunursa seni
Suzan arıyor. Konuşabilecek durumda mısın?